İlhan, iyi misin aslanım?
İyiyim komutanım, gayet iyiyim, sağ olun.
Şükrü iyi misin?
İyiyim komutanım.
Çıkartayım onu oradan.
Yok komutanım, sağ olun. Basit bir kurşun. Ben idare ederim. Ankara'ya kadar idare ederim komutanım, sağ olun.
Diyorsun astsubayım. Da bana biraz korkuyorsun gibi geldi. Ki yani Bozkurt komutan tecrübenin sesidir. Biliyorsun. Olgun ya, yaşlı ya o yüzden. Ha?
Olur mu öyle şey komutanım? Bozkurt komutan çok tecrübeli. Ama yani şu an için gerek yok.
Tabii canım. İlhan gayet iyi.
Ankara'ya kadar idare ederim, sağ olun.
Bak şeyse alayım onu oradan.
Sağ olun komutanım. Sağ olun.
İlhan gözüm. Bak kendini kötü hissedersin. Ağrın falan olur haber et, tamam mı? İhmale gelmez aslanım bu işler.
Merak etmeyin komutanım, iyiyim.